Selamlar milleti, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hangi roleplay'deyiz? Limit roleplay'de ne yapıyoruz? Troll ya. Ayağımına kodum. Niye bu açılmıyor? Bende bir şey var mı? Bende hiçbir sikim yok. Silah olsaymış ne güzel olurmuş ha. Amına koyarmış. Araclarım kaynak koymuş, buymuş, sikmiş, taş yakmış, anmış, götmüş.
Ben ne alakam?
Ha dur.
Evet.
Ne varmış?
Çok şey var.
Ya yalan sikim senin.
Tamam, örnek ver.
Efe Basan diye isim olur. Amına koyduğum. ID 17 Efe Basan. Anana basayım mı? Ne istiyorsun? Ananı sikim Şahin. Şahin. Yamaha var. Var scooter var. Amına koydum. Kim olur ya? Nerede bizim Şahin reis? Al bir tane amına koydum şimdi. Amına koydum, amına koydum. Ananı sikim. Nerede nerede? Amına koydum, trolü geliyor ya. Slash do kişi. <laughs> Yapacağım o trolü amına koydum. Amına koyayım. Araba saat çalışmıyor diyecektim. Burada ne var? Yarak mı var ya? Geçemedik. Bizim başçılar bilir ya şunu. Amına koydum. Nerede amına koydum da? Uşağım da. Da yarrağım da. Ananı sikeyim, ben nereye gidiyorum? Kulaklığı düzelteyim dedim de. Nerede o? Amını sikeyim. Orospu evladının ne vuruyorsun?
Ne diyorsun amına kodumun çocuğu?
Ya ananı bacını yan yatır sikerim öldürürüm orospu evladı.
Ananı bacını sikerim senin orospu çocuğu.
Çık la.
Ananı bacını sen yerim amına kodumun
İn amına kodum.
Konuşma
orospu.
İn in.
orospu
İn in.
Senin ananı
çocuğu.
İn amına kodumun.
bacını amına kodumun orospu, senin ananı bacını sikerim senin orospu çocuğu.
İn. İn lan amına kodumun in.
Senin ananı bacını yerim ben amına kodumun oğlu.
Amına koydum.
Orospu evladı.
İn la. İn in.
Ne yapıyorsun sen amına kodumun çocuğu, ne yapıyorsun?
Yarrani yiyorum amına kodum.
Ya ananı sikeyim bir geleyim de oraya.
Amına.
Yarrağımı yiyorsun ha? Ye ye yarrağımı ye şöyle.
Yarrağımı ye yarrağımı.
Boğazdan çek şöyle boğazdan.
Amını sikti.
Çek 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 boğazdan çek. Amına kodum çek.
Amını siktim. Amını taşağını. Oğlum bu gitme bana nasıl hızlı vuruyor? Gel gel orospu evladı gel. Gel gel. Ya amını siktim gel. Niye indin? Niye indin? <laughs> Koş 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 koş. Kardeşim no diyem no diyem no diyem no diyem. Ananı sikeyim. Anamızı siktiler. Dur dur. Dur dur dur. Amına kodum çocuğu ya.
Al. Neyse. Başka sorun var mı? Yaptım.
Yok reis de sen benimle taşak mı geçiyorsun?
Ne kanka, ne diyorsun?
Bir daha bir çıkartıyorum bir şey yapıyorum, bir çıkartıyorum bir şey yapıyorsun. Ayıp değil mi yarram?
Ya
Amına koydum. <laughs> Ya orospu evladı ne vuruyorsun?
Lan nasıl konuşuyorsun lan sen benimle?
Sikerim anneni ha piç.
İn aşağı.
İn amına koyayım in. Haydi yarram, sıkıntı mı var? Dur. Haydi yarram. Şşş. Amına koydum, sıkıntı mı var?
Amına koydumun topu.
Amını sikerim.
Ne diyorsun lan sen?
Ananı sik.
Orospunun çocuğu.
Bir dur amına kodumun evladı.
Oğlum seninle buluşacağız lan. Sahile gel lan.
Amını sik.
Sahile gel lan. Sahile gel sahile orospu çocuğu.
Ya bir sus. Amına kodum. Hem vuruyor hem hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Dur dur dur. <laughs> Çete bak çete amına kodum. Ayıp ya. Niye quit atıyorsun ki? Niye quit atıyorsun? İki troll yapacaktık amına koydum. Niye quit atıyorsun yani? Sikim böyle şeyi ya. Vallahi ya amına koydum ya. Şimdi milleti bu arabayla sikmedim mi? Sikmedim mi? Dur dur dur. Etrafa bakıyorum, adam arıyorum. Amına koydum ya. Niye etrafta yoksunuz? Ayıp ayıp Allah ayıp ya. Ben Suriye abi, Suriye amına sikeyim Suriye ya. Orospu evladı ya. Orospu evladı kapa kapa. Orospu evladı. Ne bakıyorsun yarram? Şş, ne bakıyorsun? Sikerim anana. Piç. Ne bakıyorsun? Amını yarrantan yalarım. Ananı yarrantan ters çeviriyorum. Amını siktim orospu evladı. Amını siktim ya. <laughs> Abi dilim şişti. İn lan. Yarram. İn yarram in in. İn amına koyduğum in. İn lan. İn. Orospu evladı. İnsene. Öyle bir şey yok amına koyayım. Ananı sikerim. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey. Bak şimdi burada kalacağım, bak şimdi. Dur dur. Bak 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 nasıl geliyor. Hayırdır reis, sıkıntı mı var? Şşş, hayırdır sıkıntı mı var? Orospu. Dur dur dur. Gelecek sandım. Bok gelirim bok. İbne beni orada tufaya düşürecek. Salak mıyım amına koydum. Beyler Valorant videoları çekeyim mi ya? Valorant videolarımı çekmek istiyorsanız, yani benim video çekmemi istiyorsanız Valorant videolarını bir like atın be, bir like yani Allah için ya. Ayıp yani. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Orospu evladı değil mi? Ananı sikeyim, ne oldu bana ya?
Amına koyayım, koş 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 koş. Bin şu arabaya, sikerler bizi. Gitti arabaya. Hı. Aha. Amına koydum. Selamünaleyküm.
Senin silahın var mı?
Selamünaleyküm.
Var abi var.
Ne var?
Aleykümselam Furkan.
Ya sen beni nereden tanıyorsun?
Pardon, benzettim.
Paran 8 milyon tek mi?
Bir arkadaşa benzettim.
Yarram, mikrofonunu adam gibi kullan amına koydum.
Param aynen 7000.
<laughs> Doğru düzgün konuş lan.
Arkada annenin sesi geliyor bozo.
Soytarı.
Bozu abi.
Of of, şu yarrağımı görüyor musun?
Oy.
Hayırdır amına koyayım, hayırdır. Sikerim.
Bekle bekle.
Sikerim ecdabadınızı.
Lan küfür etme lan salak.
Evet. Kanka bekle bekle.
Hayırdır amına koyayım. Sıkıntı mı var yarrağım? Hayırdır?
Lan edepli konuş lan soytarı herif.
Lan sus!
Anaları çıkarıp çıkarıp sokağa atıyor böyle.
Lan sus amına koydum ya. Ne boş konuşuyorsun? Dakika başı.
Kanka ulti iznini aldım, bekle, gel buraya, buraya gel buraya.
Yo gidiyorum amına koyayım bana.
Sen ne yapıyorsun?
Sikerim ya ecdabadını da. Çek çek bak şimdi. Bak şimdi. Yanına çek çek bak. Amına koydum ya, ayıp ya. Ananı sikeyim ya. Böyle anam mı olur ya? Orospu evladı. Herkes bizi buluyor amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya amına koydum. Baba beni arıyor şu anda. Baba. Baba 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 baba. Nerede amına koydum baba baba. Abi orospu değil mi? Abi orospu çocuğu değil mi ya?
Ne diyorsun lan yavşak?
Ya ananı bacını ters yatırıp üst üste koyup sikerim seni.
Gel lan buraya.
Dur. Dur dur. Yarram. Sen nasıl devam ediyorsun? Sen nasıl devam ediyorsun? Buna koyduğum. Sen nasıl devam ediyorsun? Oo, böyle bir şey var mı ya? O roldeyiz, adam beni çekiyor reis, hayırdır?
İn aşağı.
Hayırdır amına koyduğum. Sıkıntı mı var? Şşş. Orospu evladı. Beni de al lan yarram.
İniyor mu inmiyor mu?
Yo, inmiyorum. Hadi indir. Hadi indir amına koyayım. Hadi indir beni. Yiyorsa indir.
Yiyeceğim şimdi seni. Yiyeceğim.
Ya hadi.
Admin Bey, bunu indirebilir misin ağaçtan?
Ya ben çıkmak istemiyorum admin bey, böyle bir şey yok ki.
Ne oldu kanka?
Admin Bey, ağaçtan indirebilir misiniz bunu? Ağaçtan indirebilir misiniz?
Ya roldeyiz hayırdır, sen niye admini çekiyorsun, öyle bir şey yok.
Rolde falan değil.
Lan siktir git, kimi kandırıyorsun?
İn aşağı. Lan in aşağı diyorum.
Ya inmiyorum.
İnmiyorum mu?
İnmiyorum.
Admin Bey halledebilir misiniz arkadaşlar?
Abi rolde böyle bir şey yasak.
Rolde miyim ben? Lan yürü git.
Az önce roldeydik. Aktif ya, nasıl ya? Siktir git, böyle bir şey yok.
Bak benim SSD'm var, admin kandırmanı atam jeli seni.
Attır. Hadi kandırdığımı göster. Bende video var.
Video var mı? Aç lan videoyu hadi lan.
Allah kitap çalsın video var.
Git aç. Git aç. Tamam gelsene sözün bekleme. Gel sözün bekleme. Hadi gel. Hadi gel. Zeynep. Zeynep.
Konuşma amını siktim yarra.
Zeynep. Ay Zeynep.
Troll var amına koyduğum ya, bir sus be.
Zeynep. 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 Lan in lan.
Ya inmiyorum. Ya şarkıyı kapa be.
Yan in diyorum aşağı.
Ya.
Aynı ağaçtan şunu ADK falan hepsi çıkıyordu Z'den.
Ya. İnmiyorum inmiyorum. Anayın amına koyduğum, inmiyorum. İn lan benim arabamdan.
Sözün bekleme gel.
Benim arabamdan insene. Benim arabadan insene. Benim arabamdan iner misin?
Ne oldu beyler?
Ananın amı oldu.
Baba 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 baba.
İner misin arabamdan? Orospu. Ya benim arabamdan iner misin?
Lan benim ağaç. Allah Allah.
Lan benim araba.
Şimdi gibi git. Nereye gidiyorsan git.
Ananı sikeyim senin. Dur dur dur.
Bir dakika. Yo, gibi aslında değil.
Yarram. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amını sikeyim ya? Hepinizi burada tek tek sikeyim, öldüreyim ya.
Hadi gidelim gidelim, gelin gelin.
Eren nereye?
Harbi böyle bir şey var mı ya?
Memati. Bu ID
Amına koyayım, böyle bir şey var mı ya?
Buyur kanka.
tüm herkese ADK sövüyor Z'de.
Ne anlat?
Yo, yalan söylüyor. Kanıtın var mı?
Kanki sen bana da küfür ettin. Bana da küfür ettin. Var kanka.
Dur, kanıtın var mı? Kanıtın var mı?
Aga yani halledin bunu banlıyorsunuz siz.
Kanıtın var mı? Yarram.
Admine sövüyorum diyor. Ha baba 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 baba.
Ya siktir git amına koydum piçi ya. Abi yalan söylüyor ya.
Baba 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 baba.
Eee amına koydum.
Admin Bey duy.
Reis hayırdır? Sıkıntı mı var reis? Hayırdır? Buyur sıkıntı. Karşında. Sıkıntı karşında. Gel, nerede o? Gel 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 gel. Gel burada in ya. İn. Amına koydum. Tövbe. Şş, veled. Siktir git.
Ya bak işte ya. Abi troll yapmayın beyler. Troll yapmayın. Kardeşim troll yapmasana ya. Troll yapma yapma. Yapma diyorum, sen gelin ayla yapıyorsun amına kodum. Amına kodum, güvenli bölge. Video kaydım var. Güvenli bölge, video kaydım var. Hayırdır yani, sıkıntım var. GBI dışı değil, GBI içi şu anda. Yani buraya GBI dış içi sayılıyor. Yarra bende. Seni sevmedim ananı Abi rol mol yapılmaz, ben çıkıyorum, bana ne ya. <laughs> Beyler videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bye bye.